Yeni dönemimiz, yeni yönetimimizin güven tazeleyerek tekrar göreve başladınız. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hem basın camiamıza hem Afyonkarahisar'ımıza. Basın Yayın Derneği'nin kuruluşunda tabii ciddi özveri gösterildi. İnşallah bu süreçte devam edecek. Tabii biz başta Hakkı abi olmak üzere duayen gazetecimiz, mesleğimizin büyüğü, memleketimizin abisi olmak üzere önderlik eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni dönemde de yönetime başarılar diliyoruz. Tabii Basın Yayın Derneği tek sesli olmaktansa tek sesli olmak durumunda her bir kafadan ayrı ses çıkınca sonuca ulaşılamayabiliyor. Tek yürek, tek bilek olduktan sonra ki bunu geçmişte somut çalışmalar yapıldı, biz de aracılık ettik. İnşallah önümüzdeki süreçte de yasal mevzuat açısından da özellikle yerel basın inşallah güçlenerek ülkemizde de yerini koruyacaktır. Ben bu süreçte özellikle bu ülkemizde ve tüm dünyada pandemi ilan edilen koronavirüs sebebiyle yerel basının da ne kadar önemli olduğunu bugün bizzat müşahede etmiş durumdayız. Spotlar yayınlanmış olsa da yerel basının etkisi çok daha fazla oluyor. Özellikle Afyonkarahisar'ımızda. Ben bu süreçte basın camiasında buradayken bu bilgilendirme noktasında vatandaşlarımıza aracılık ettiğinizden dolayı, bir kamu hizmeti gördüğünüzden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ve bu süreç tabii inşallah el birliğiyle tedbirlerimizi alınarak, vatandaşlarımızı bilinçlendirerek hayırlısıyla bu süreci de kazasız belasız atlatacağız. Ve burada basın çok önemlidir, çok kıymetlidir. Toplumun sesidir, kulağıdır, nefesidir. Bu süreçte de hassasiyetle davrandığınızdan dolayı ben size çok teşekkür ediyorum. En büyük kamu hizmeti şu anda basın yayın organlarında. Ben de vatandaşlarımıza gerek yerel basınımızda, gerek ulusal basında devletimizin bilgilendirmeleri noktasında harfiyen bu tedbirleri uygulamalar noktasında rica ediyorum. Bugün burada bu buluşmamız vesilesiyle de Afyonkarahisarlı hemşehrilerimize öncelikle evlerinden ihtiyaç olmadığı sürece ayrılmamalarını, özellikle kamusal alanlarda az önce hastanemizde de görüştüm. Sayın Başhekimimizin bir ricası var. İhtiyaç olmadığı sürece hastaneye gidilmemesini rica ediyoruz bu Afyonkarahisarlı hemşehrilerimizden.
Sizlere müteşekkiriz. Biraz önce bahsettiğiniz gibi ülkemizin ve milletimizin dünyanın içerisinde bulunduğu olağanüstü bir durum söz konusu. Bu olağanüstü durumda gerçekten basın mensuplarının hem ülke bazında hem ilimiz bazında ne kadar önemli bir görev üstlendikleri bir kez daha ortaya çıktı. Daha önce sizlerle yaptığımız istişarelerde hem internet medyası ile ilgili hem bu sosyal medya ile ilgili yasal düzenlemelere ihtiyaç duyulduğunu sizlere aktarmıştık. Sizler de her zaman olduğu gibi bizim camiamızın bu taleplerini hem sahiplenmiş hem de üst makamlara aktarmıştınız. İçinde bulunduğumuz bu hassas dönemde bunun ne kadar elzem ve ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha hep birlikte yaşıyoruz. Bu konudaki sizin desteklerinizin de bundan sonra artarak devam edeceğine inanıyoruz. Afyonkarahisar basın camiasına bugüne kadar göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve hassasiyetten dolayı da bir kez daha tüm meslektaşlarım adına sizlere teşekkür ediyoruz. Koronavirüsle ilgili uyarılarınızla Bir kez daha kamuoyunu aydınlatmaya çalıştınız. Bunu tüm basın mensubu arkadaşlarımız yayın organları aracılığıyla kamuoyuna tekrar aktaracaklardır. Bu süreç bu şekilde sizlerin, bizlerin ve tüm milletimizin el birliği, gönül birliği içerisinde inşallah en az zararla atlatılacağına inanıyoruz.